Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli kardeşim. Bize şah damarımızdan daha yakın olan Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenuttakullâhe vebtegû ileyhil vesile. Ey iman edenler! Allah'tan korkun, ona yaklaşmaya vesile arayın.
Mekke'de müşrikler putlara ve putlar adına kurban keserken Müslümanlar ise sadece Allah için kurban kesiyorlardı. Çünkü kurban kesme ibadeti diğer ibadetlerle beraber geçmiş ümmetlerde olduğu gibi ümmeti Muhammed için de emredilmiş bir ibadettir. Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar bütün dönemlerde var olmuş, Allah'a yakınlaşmayı sağlayan en önemli ibadetlerdendir.
Rabbimiz Kevser suresinde bu ümmete çok büyük müjdelerde bulunmuştur. İman ettim diyen bir müminin namazını ikame etmesi bedeninde yegane söz sahibi Allah'ın olduğunu gösterir. Bizler kurban ibadetini yerine getirirken de Rabbimizin bize verdiği imkanlar ölçüsünde Allah yolunda harcayarak malımızda da yegane söz sahibi Allah olduğunu ispatlıyoruz. Çünkü kurban da mali bir ibadettir. Rabbimiz Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki benim namazım, bütün ibadetlerim, hayatım, ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir buyuruyor.
Hazreti İbrahim aleyhisselam ve oğlu İsmail aleyhisselam üzerinden sembolleşen kurban ibadeti bugün de bu semboller üzerinden bize çok şeyler söylemektedir. Onları Kur'an'da bizlere örnek yapan Allah'ın emrine kayıtsız şartsız teslim olmalarıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenalallaha luhumuha ve la dimauha velakin yenaluhut takva minkum. Onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır. Bizler de bütün amellerimizde olduğu gibi bu ibadette de yalnız Rabbimizin rızasını düşünüp amellerimize ve ibadetlerimize leke getirmemek zorundayız.
Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Ademoğlu kurban bayramı günü Allah'a kurban kesmekten daha sevimli bir amel işleyemez.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Hazreti Ayşe'ye kurbandan geriye ne kaldığını sormuştu. Ayşe annemiz hepsini dağıttığını, geriye sadece bir kürek kemiği kaldığını söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle karşılık vermişti. Bilakis onun kürek kemiği dışında hepsi baki kalmıştır.
Kurban her şeyden önce Rabbimizin rızasını kazanmak ümidiyle eda ettiğimiz bir ibadettir. Meşruiyeti Kur'an ve sünnetle sabittir.
Kurban, tokluğa hasret kalmış insanların sofrasına bir nebze de olsa katkı sunabilmektir.
İnancı ne olursa olsun muhtaç olan herkesin imdadına koşmaktır.
Kurban, mazlumların sevincine, bayram neşesine vesile olmaktır. Dünyanın en ücra köşelerinde adını dahi duymadığımız diyarlarda yaşayan, hiç görmediğimiz, tanımadığımız din kardeşlerimize uzattığımız bir iyilik elidir. Onlara bir kurban etinden ziyade ümit ve güven, muhabbet takdim edebilmenin adıdır.
Ey kardeşim, kurbanımızı paylaşmak bizim için ebedi sevinci ve huzuru elde etmenin kapısını aralar. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kurbanlarımızı ihtiyaç sahipleriyle paylaşmanın bizi gerçek anlamda kazançlı kılacağını haber vermiştir.
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, kim bir Müslümanın dünyada sıkıntılarından bir sıkıntıyı giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünyada ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır buyurmaktadır.
Ey kardeşim, sizden vekaletini aldığımız kurbanlarınızı yüzün üstünde ülkede İslami usullere göre DITIB ve Türkiye Diyanet Vakfı güvencesiyle kesiyoruz ve dağıtıyoruz. İbadet şuuru ile büyükbaş ve küçükbaş olarak kestiğimiz vacip, adak, akika ve şükür kurbanlarınızı dünyanın farklı coğrafyalarında yardımlarınızı bekleyen ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
Yetimlere, gariplere, şehrin en ücra köşesindeki kimsesizlere, kamplardaki mültecilere gönül sofraları kurmak için biz de bu hayır kervanına katılalım. Bizden yardım bekleyen ümmeti yardımsız bırakmamak için bu muhabbet yolculuğuna destek olalım.
Gelin kurban ibadetimizi ifa ederken mahzun ve mağdur gönüllere bayram coşkusunu yaşatalım. Almanya'da yaşayan Müslümanlara yönelik 2021 yılı için belirlenmiş kurban tutarı 125 eurodur. Siz de kurban ibadetinizi DITIB ve Diyanet Vakfı vasıtasıyla mümin kardeşlerimize ulaştırmak istiyorsanız DİTİB'e bağlı camilerimizin din görevlilerine ve yönetimine ulaşarak kurbanınızı en şeffaf şekilde kestirip ve vekalet yönüyle mesajla bilgilendirilirsiniz.
Allahu Teala yapmış olduğumuz bütün ibadetleri kabul buyursun.
Allahu Teala hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.